Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir takipçimin sorduğu bir soru var. AYEN Enerji X lira eder mi? Fiyat önemli değil arkadaşlar. Şu anki hisse fiyatının ama bayağı üzerinde bir rakam. Ben de merak ettim. Teknik, temel, dilimin döndüğünce, elimden geldiğince incelemeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi hisse fiyatı 33 lira 72 kuruş. Hisse başına kar 5 lira 21 kuruş. Piyasa değerimiz, ödenmiş sermayemiz, net borcumuz ve firma değerimiz. Son temettüsünü şirket 25 Nisan 2023 tarihinde vermiş. %2.88 temettü verimi var. Şimdi AYEN'de fiyat kazanç oranı elektrik, gaz ve buhar, elektrik, gaz ve suyun yaklaşık 3'te 1'i kadar. Ben fiyat kazanç oranlarıyla çok fazla ilgilenmiyorum. Beni genelde piyasa değeri, defter değeri ilgilendiriyor. Bunu daha önce defalarca söylemiştim. Elektrik, gaz ve buharda 3.2, elektrik, gaz ve suda piyasa değeri, defter değeri 3.20. AYEN'de şirket rasyo değerimiz şu anda 2.19, sektör ortalamasının yaklaşık %30 kadar altında. Son bir yıl içerisinde AYEN Enerji'ye 1000 lira yatırsaydım eğer ve bu paraya hiç dokunmasaydım 1000 liram 2478 lira olacaktı. Genel skor Fire 5 üzerinden 3.20 vermiş. Bu gerçekten olumlu. Verimlilik 5 üzerinden 3, likitte 5 üzerinden 3, kaldıraç 5 üzerinden 4, karlılık 5 üzerinden 2.95 ve büyüme 5 üzerinden 3. Arkadaşlar bunları tek tek okumuyorum. Elinde tutan, ilgilenen arkadaşlar burada videoyu durdurup bunları not alıp daha sonra faaliyet raporlarından kendilerine orta uzun vade bir projeksiyon yapmaları mantık dahilindedir. Acayip fiyatlar konuşuluyor AYEN'le ilgili. Buna dilimizin döndüğünce bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Olumlu taraflar gerçekten var. 5 üzerinden 3.20 fena da bir skor değil. Şirketin halka açıklık oranı harika arkadaşlar. %16.94. Finansallara geçtiğimiz zaman çeyreklik satış trendinde 2022-12 ve 2023 arasında %35'lik bir düşüş var. Yıllık trendimizde %58.11'lik bir artış söz konusu. Şurası çok iyi arkadaşlar. Bakın 2021 birinci çeyrekler. Yani burada aşağıdaki barlara bakarsanız şirketin satışlarını düzenli olarak arttırdığını net bir şekilde gözlemleyebiliriz. Fakat arkadaşlar esas faaliyet kar trendinde 2022-12 ve 2023-3 arasında %38.89'luk bir düşüş var. Yıllıklarda %50.63'lük bir düşüş var. Bakın bu satış grafiği esas faaliyetlere yansımıyor. Bunun nedenini Faaliyet raporlarından araştırıp bulmak gerekiyor. Bakın 2021 birinci çeyrek 91 milyon, 2022 birinci çeyrek 445 milyon, 2023 birinci çeyrek 220 milyon lira. Barlarda bir artış var bakın 2021, 2022 fakat şu 2023 Ocak'taki şu düşüş neden oldu? Bunlara bakmamız gerekiyor eğer orta uzun vade yatırım yapacaksak. Çeyreklik net kar trendimizde arkadaşlar çok şey durmuyor. Yani şu satışlardaki kadar efektif durmuyor. Birinci 2021 1 8 milyon 240 bin lira, 2022 1 229 milyon lira ve 2023 birinci çeyrek 80 milyon 700 bin lira. Ben burayla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Beni ilgilendiren esas faaliyetlerinden ne yapıyor? Yani eski dönemlerinde bir döviz pozisyonu vardır. Döviz çok yukarı gitmiştir. Yani bu şu anda çok oluyor ama sürekli dövizden kar yazması beni ilgilendirmiyor. Şirket esas faaliyetinden ne yapıyor? Benim bu soruya cevap vermem gerekiyor. Öz kaynaklar kısmı olumlu arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla bakın. Öz kaynaklarını arttırıyor. Yıllık trendde 2022-3 ve 2023-3 arasında %113.87. Bu enflasyonun üzerindedir, değildir. Bunun kararı, takdiri sizde olmalı. Fakat 2021, 2022 ve arkadaşlar 2023 harika bir öz kaynak karlılığı var. Rasyolarda her şeye bakmayacağım arkadaşlar. Beni ne ilgilendiriyor? Karlılık. Kümülatif karlılık sektör ortalamasının üzerinde. Brüt kar marjı sektör ortalamasının altında. FAVÖK marjı sektör ortalamasının altında. Faaliyet kar marjı sektör ortalamasının altında. Net kar marjı sektör ortalamasının çok altında kalmış arkadaşlar. Burası bence olumsuz. Onun dışında büyüme kısmına bakalım. Yıllık satış büyümesi az önce bahsetmiştik. Gerçekten olumlu. DuPont analizi kısmına geldiğimiz zaman öz kaynak getirisi sektör ortalamasının üzerinde. Karlılık arkadaşlar bakın sektör ortalamasının altında. Verimlilik burası olumlu, sektör ortalamasının üzerinde. Teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman Amerikan doları grafikte. Arkadaşlar şurası bakın çok önemli iki tane bölgem var. Bir, haftalıklarda bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Şuradaki temastan sonra şirket 6 Aralık 2021'de 33 sentten yaklaşık 2,5 dolarlara kadar gitmiş. Şurada bakın birinci direnç. Yani burada acaba bir kanal oluşturur mu dedik.
Yukarıya doğru attı. Burada bir pullback yaptı. Yukarıya doğru arkadaşlar bakın haftalıkta şuranın üzerinde bir kapanış geldikten sonra şirket çok kuvvetli bir şekilde dolar bazında ne yaptı arkadaşlar? Bir rally yaptı. Fakat şu bölgede bir tutunmaya çalıştı. Şubat 2023'te şu anda bakın Amerikan doları bazında buranın altında kalıyor arkadaşlar. Bakın şu bölgeden Amerikan doları bazında sürekli satış yiyor. Burayı elinde tutan arkadaşlar Amerikan doları bazında muhakkak ama muhakkak önemli takip etsinler. Çünkü bizim amacımız sermayemizi büyütmek. Sermayemi büyütmem için ne gerekiyor benim? Amerikan doları bazında rally görmem gerekiyor. Yani şu anda şu bölgenin üzerinde bir haftalık kapanış gelirse eğer, bakın gelirse eğer burada yukarıya doğru bir momentum başlar mı, başlamaz mı? AYEN'de Türk lirası bazında günlüklere geçtiğimiz zaman ne yapıyorum? Bir trendimin yönünü anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şu bölgede kuvvetli bir yukarıya doğru bir çıkış var. Burada bakın arkadaşlar A, B eşittir C, D. Şuradaki formasyon 42 lira 52 kuruşta tamamlandı. Ve arkadaşlar şurada neyimiz var bizim? Çanakvari bir yapımız var arkadaşlar. Bakın burası da aşağı yukarı 44 lira 12 kuruşlarda tamamlandı. Şu bölgede AYEN nedense çok konuşuluyordu. Çok yüksek fiyatlı hedef noktaları veriliyordu. Fakat burada bakın arkadaşlar iki tane tamamlanan formasyonumuz var. A, B, C ve D. D 42.52 ve arkadaşlar şurayı da büyükçe bir çanak aldığımız zaman, bakın şurayı da büyükçe bir çanak olarak aldığımız zaman buradaki formasyonumuz aşağı yukarı 44 lira 34 kuruşlarda tamamlanıyor. Günlüklerde trendimiz bakın şu bölgeden beri ne yapıyor? Alçak tepeler, alçak dipler oluşturuyor. Şimdi şurası benim için çok önemli arkadaşlar. Bakın ben günlükte önemli takip ettiğim nokta 36 lira 26 kuruş. Bakın şimdi buradaki dalganın üzerinde herhangi bir kapanış var mı yok mu? Şu anda buranın üzerinde ben herhangi bir kapanış göremiyorum. Burası acaba bir aşağıya doğru devam eder mi etmez mi? Bunu bakın alçak tepeler, alçak dipler arkadaşlar. Hala bunun üzerinde günlüklerde ben bir tepe göremedim. Şurada günlüklerde bir trend yapmaya çalışıyor. Birinci temas, ikinci temas. Bakın arkadaşlar şurada bir üçüncü temas. Burada bir alıcı geldi. Aşağıya bile sarkmadı. Şu noktadan bir alıcı geldi. Şurası da bir nedir arkadaşlar? Ara bir trendimiz. Yani şu bölgede benim ara bir trendim. Şimdi burada şu bölge bakın arkadaşlar. Şu bölge, şu bölge ve şu bölge. Bu bölge önemli bir destek direnç bölgesi. Burası ben koordinat olarak çizdiğimde 33.40 ile 33.50 arasına tekabül ediyor. Buranın altına sarkarsa satışlar hızlanır, hızlanmaz. Bakın burayı önemli takip etmek gerekiyor Ayan tarafında. Onun dışında bakın şurası arkadaşlar artık benim için bir kuvvetli nedir? Direnç bölgesi. 36.26 ile 37.80 altında ne geliyor arkadaşlar? Satıcı geliyor. Şurayı da destek olarak değiştirelim rengini. Şöyle bir yapı görür müyüz? Mesela Ayan tarafında benim kendi aklımın erdiği arkadaşlar bakın şurası acaba diye bakın şurada bir acabam var. Şurada bir sol omuz, şurası bir boyun çizgisi. Trendin altına kadar sarkıp bakın trendin altına kadar sarkıp şurada kocaman bir tobo formasyonu görür müyüz, görmez miyiz? Burası benim bakın acabam ama ne diye not almışım arkadaşlar? Önemli market yapısı kırılmadı. Acaba şurada aşağıdaki bakın az önce çizdiğim ara desteği kırıp şu bölgeden sol omuz, baş, bir sağ omuz yapıp şöyle bir market yapısı oluşabilir mi? Bakın Ayan tarafında şöyle bir market yapısı oluşabilir mi? Boyun çizgisi neresi alalım? Şurayı alalım arkadaşlar. Şuraya kadar bir neydi? Az önce çizmiştik. Sağ omuz. Şurası da bizim neyimiz arkadaşlar? Başımızın hedefi. Şimdi eğer buradaki formasyon gerçekleşirse, bakın Ayan tarafındaki buradaki formasyon gerçekleşirse, Ayan az önce bilançolarına baktık. Piyasa değeri, defter değeri olarak arkadaşlar nerede kalıyor? Şeyin altında kalıyor. Dilimin ucunda arkadaşlar. Diğer sektörde aynı şekilde faaliyet gösteren firmaların altında kalıyor. Acaba Ayan tarafında mesela şöyle bir pozisyon açılabilir mi? Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Teknik analiz eğitimi gibi bakın. Aynı zamanda ben dilimin döndüğünce işte borsada nedir? Risk yönetimi, para yönetimi tarzı kendi kullandığım bir metottur arkadaşlar. Burada tobomuz 26 lira 94 kuruşta oluşuyor arkadaşlar. Acaba şöyle bir alış pozisyonu açılabilir mi? Bakın şuranın altına, şurasını arkadaşlar benim fraktal bir noktam. Stop oranım ne benim burada? %5. Hedefim ne arkadaşlar? Küçük çanak hedefi. Burada bir pozisyon açtığım zaman ben kaybedeceğim her 1 lira için 14 lira 94 kuruş para kazanıyorum. Stop olursam örnek olarak söylüyorum arkadaşlar 10.000 liralık burada ne yaptım? Bir işlem açtım. Stop olursam burada ne kadar para kaybettim? 500 lira, 490 lira para kaybediyorum. Eğer bu işlem hedefine giderse arkadaşlar ne kadar kazanıyorum? %73.36 bir kar marjı var. Burada küçük çanağın hedefi ne kadar arkadaşlar? 46 lira 60 kuruş. Bir de burada neyim var arkadaşlar? Benim aynı zamanda omuz baş omuz baş hedefim var arkadaşlar. Burası da RR oranı olarak, yani risk ödül oranı olarak 20-14'e tekabül ediyor. Örnek olarak söylüyorum yine 10.000 lirayla bir pozisyon açtım. Riskim ne kadar arkadaşlar? %4.91. %4.91. Hedefim ne kadar? 10.000 liraya 9800 lira. Yani burada ne yapıyorum? 10.000 lirada 500 lira riski atıyorum. Eğer işlem hedefine giderse şurada %78, baş hedefine giderse de %98.88 bir para kazanıyorum. Böyle bir pozisyon denenir denenmez. Burada tabii ki karar, takdir, para sizin. Fakat arkadaşlar bakın şurası çok önemli. Günlüklerde şu tepenin üzerinde bir kapanış görmeden AYEN tarafında günlüklerde trend döndü diyemiyoruz. Çünkü benim trend döndü diyebilmem için ne gerekiyor? Yüksek tepeler, yüksek dipler arkadaşlar görmem gerekiyor. Burada bakın ben her zaman kapanıştan bakarım. Herkesin bir tarzı var. Ben price action'a göre işlem yapan bir adamım. Burada benim 36.26, 36.26'nın üzerinde günlüklerde kapanışım yok. Günlüklerde kapanışım olmadığı için ben burada hala trend döndü diyemiyorum arkadaşlar. Eğer dediğim gibi şurası benim stoplu acaba diye bakabileceğim bir noktadır değildir. Burada karar, takdir, para sizin. Burada arkadaşlar 26.94 ben sol omuz hedefi olarak çizmişim. Aşağıda da şurayı bak şurası benim neyimdi arkadaşlar? Fraktal bir nokta. Buranın altında kapatırsa buradaki formasyonum hani fitil olarak buranın altına sarkarsa ben ne olurum burada? Stop olurum arkadaşlar. Burada koordinat olarak 25.46, 25.30'larda vesairede bir stop olacak şekilde burada bir pozisyon bakılır, bakılmaz. Bunun kararı, takdiri sizin. AYEN tarafında şu anda durum böyle. Şuradaki tepenin üzerinde günlüklerde kapanış görmediğim zaman benim için Ayen tarafında trend döndü diyebileceğim şu an için bir konum yok. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.